Peki çocuğun bağımsız yaşam becerilerini kazanması için neler yapabiliriz? Burada dikkat etmemiz gereken en önemli nokta, 3 yaşındaki çocuk eğer size çok düşkünse kreş ve anaokuluna başladığı zaman ilk yapmamız gereken, peki küçük çocuklar mı, büyük çocuklar mı daha fazla ayrılık kaygısı yaşar?
Çocuğumun yanına oyuncaklarını koyuyorum, oynamıyor. Hep yanında durmamı istiyor. Hep beni takip ediyor. Kendi kendine oynaması için ne yapmalıyım?
Çocuğun dikkat süresi burada bizim için önemli. 10 dakika oynamıyor dediniz. Acaba dikkat süresi 10 dakikadan biraz daha kısa olabilir mi? Dikkat yaşa göre gelişen, değişen bir aslında bir olgudur bizim için. Burada bir bakacağız. Bir oyuncakla acaba evirip çevirip oynadığı zaman ne kadar süre geçiriyor? Kendi kendine yeni özellikler ekleyebiliyor mu bu oyuncağa? Ya da başka bir oyuncakla birleştirip farklı oyunlar, farklı oyuncaklar geliştirebiliyor mu kendisi? Buna bakmamız gerekiyor. Eğer bunları sağlıyorsa gitgide çeşitlendirmeyi gösterebiliriz. Bazı oyunlar vardır gerçekten 10 dakikadan kısa sürer. Bizim amacımız burada bir oyundaki dikkat süresini mi acaba uzatmak? Buna bakmamız gerekiyor. Çocuğumuzun yaşına göre değişecektir bu da, gelişecektir. O yüzden çocuğun yaşına göre gelişen, değişen oyuncaklardan belki tercih edebiliriz bu süreçte. Erken dönemlerden itibaren çocuğumuzun bağımsız oyun davranışını geliştirmesini destekleyelim demiştik. Bu şöyle, ilk etapta çocuğumuz bir oyuncağı aldığı zaman biz sürekli müdahale edersek bir oyuncakla oynarken ya da incelerken hep bizim müdahalemizi bekleyecek belki de. Bir bırakalım, keşfetsin kendi özelliklerini anlamaya çalışsın. Sonra biz de onun yanında belki oyuncakla oynayabiliriz. Oynadıktan sonra yavrumuza verebiliriz. Yavrumuz bakalım alıp o oyunu devam ettirebilecek mi? Bu erken dönemlerde, yani 1 yaş civarında yapabileceğimiz bir oyuncak tanıma davranıştır. Ama 2 yaş düzeyine geldiğimiz zaman aslında biz sürekli oyunlarına müdahale ediyorsak, konuşturacağı ikinci kişi biz oluyorsak her seferinde çocuk bizim varlığımızı isteyecektir oyunlarında. Biz bunu aslında 3 yaşa kadar normal kabul ediyoruz. Bakın neden? Çünkü iletişim, diyaloglar oyunlarımızda olmalı. Ama bireysel oyunları da olmalı bu yavrumuzun. Bireysel oyunları desteklemek içinse beraber bir oyuncakla oynayabiliriz. Biz buna paralel oyun diyoruz. Aynı oyuncakla biz bir oyun oynarken yavrumuz da aynı oyuncakla yanımızda oynayabilir. Sonra yavaş yavaş bedenimizi belki uzaklaştırabiliriz. Başka yerde oynayabiliriz. Ama bakın ne oldu? Aynı materyallerle oynadım ben aslında. Çocuğun da o oyuncakla uzun süre kalmasına fırsat verdik böylelikle. İlerleyen zamanda biz belki başka bir işle meşgul olurken yavrumuz başka bir işle meşgul olacak. Gitgide diyaloğu odaklandığı zaman diyaloğu azaltmakta fayda var bu aşamada. Ama dediğimiz gibi sosyal oyunları da hayatımıza yer vermeliyiz. Bireysel zaman geçireceği oyuncaklara da yer vermeli ve fazla da bazen müdahale etmememiz gerekiyor bu süreçte tabii ki.
3 yaşındaki çocuğum bana çok düşkün. Hiçbir yere gidemiyorum. İşimi, yemeğimi yapamıyorum. Bu durum normal mi?
3 yaşına kadar bir çocuğa kazandırmamız gereken bazı beceriler vardır. Bunlar bağımsız yaşam becerileridir. Hani bir oyun oynama diyebiliriz, tuvalete gitme, çünkü tuvalet alışkanlığı kazanımı da 3 yaş öncesindeki döneme denk gelmekte. Sonrasında kendi kendine yemek yiyebiliyor mu? Bir bunlara bakmamız gerekiyor. Yani bize olan o bağımlılığını ne kadar azaltırsak o kadar özgürleşecektir bizden. Oyun oynarken de öyle. Kendi kendine bakalım, oyun üretebiliyor mu bu çocuk? Eğer kendi kendine oyun üretebiliyorsa hayal gücü gelişmiştir ve o hayal gücünün dünyasında kendini kaptıracaktır. Oyunlara belki oynarken bizi aramayacaktır. Çünkü karşıdaki oyuncağı seslendirmek için bazen bize ihtiyaç duyabilirler. Kendisi o hayal gücüyle beraber oynarsa bize ihtiyaç duymayacaktır. Ama bazen bakacağız, bu çocuk niye istiyor? Niye dibimizden ayrılmıyor? Niye hep biz ona bir şeyler üretmek zorundayız? Buna bir bakmamız gerekiyor. Yani hep problem durumlarına çözüm üreten kişi biz miyiz? Çocuğumuz problem durumlarda çözüm üretmesi için neler yapabilir? Bu konuda belki yardımcı olabiliriz. Evet, canın sıkıldı, neyle oynayabilirsin deyip belki onun düşünmesine fırsat verebiliriz burada. Ben yemeğimi yaparken sen acaba burada işte buzdolabının üzerine yapıştırdığımız magnetlerle mi oynayabilirsin? Ya da kağıt kalemle mi resimler yapıp oyalayabilirsin kendini? Sen tercih yap deyip belki önerilerde bulunabiliriz. Ya da canın daha önce sıkıldığı zaman neyle oynamıştın bir düşün bakalım deyip sorularla gidebiliriz belki. Aklına bir şey gelirse belki onlarla oynayacak yanımızda. Yani biz işimizi yaparken acaba çocuğumuz da kendini oyalayabilecek bir oyuncak bulabiliyor mu?
Sıra sıra arkadaşlar. Dizi dizi görevler. Bol bol oyunlar. Havalanmış gülücükler. Bulut bulut masallar. Yeni maceralar. Yeni arkadaşlar. Yeni kararlar. Yeni güvenler. Yeni hayatlar. Büyüdüm galiba. Annem yok yanımda. Başardım sonunda. Ben ben oldum artık. Ben yanında olmadığım sürece çocuğum başka çocuklarla oynamıyor. Acaba kendine güveni mi yok?
Belki de sosyalleşirken yavrumuz bizim desteğimize ihtiyaç duyuyor. O nedir? Bir utanma, çekinme duyabilir. Parka gittiniz, seyrediyorsunuz. Önce bir bakar, eder, böyle nereden başlasam diye düşünür. Acaba bu çocuk temkinli bir çocuk mu deriz biz de? Çünkü karar veremiyor. Acaba bu çocukla mı oynayayım yoksa bu hareketli çocukla mı oynayayım? O çok hareketli, yok onun yanına gitmeyeyim. Ben kaydıraktan mı kayayım? Bunun gözlemini mi yapıyor acaba yavrumuz? Buna dikkat ettiğimiz zaman biz çocuğumuzun aslında hangi duygular içinde olduğunu anlayabiliriz. Utangaç mı, çekingen mi, nereden başlayacağına karar veremeyen bir ruh hali mi?
Çoğunda aslında daha çocukları tanımadığı için, akranlarını ya da yetişkinleri tanımadığı için iletişim kurmakta biraz gecikebiliyorlar, biraz zorlanabiliyorlar. Belki ilk adımın diğer taraftan atılması bekleniyor. Böyle bir durumda ilk etapta biz de diğer çocuklarla hadi sizinle arkadaş olsun diyerek değil tabii ki. Çünkü bu sefer hep başlatan biz oluyoruz. Belki şöyle yapabiliriz. Evet, kumda oyun oynayan bir çocuk grubunu gördük. Biz de gidip onlarla oyun oynayabiliriz. Elimizdeki küreyi belki biz de oradaki çocuğa veririz. Değiş tokuşu biz yetişkin olarak başlatırız. Sonra oyunun bittikten sonra bak bu arkadaşına da verebilirsin deyip bakın ne yaptım, ben oradaki küreyi çocuklar arasında sırayla oynatan bir ebeveyn pozisyonuna geldim. Sonra kademeli olarak oradan ayrıştım ve onların iletişim kurmasına destek oldum. Hani gelin arkadaş olun demedim orada. Oyunu başlattım, destek olarak ilerlettim belki de. Bu şekilde belki bir kolaylık sağlayabiliriz. Çünkü okula başladığı zaman da öğretmenler aynı şekilde iletişim kurarken hadi arkadaşınızla oynayından ziyade kurulan bir oyuna roller yükleyerek o yavrumuzu oyuna dahil etme çabasında olabiliyorlar. Böyle böyle öğreniliyor sosyallik.
Çocuğum bir ay önce kreşe başladı ama hala ağlıyor. Nedeni ne olabilir?
Bağlanma süreciyle ilgili bir sıkıntı yaşamış olabilirsiniz. Bu güvenli ayrışmayı da kapsıyor aslında. Yani bu zamana kadar size bağlıydı ama sizin okulda temsilciniz olan öğretmene bağlanması gerekiyor bu bir aylık süreçte. Şimdi bir düşünün. Her işini siz görüyordunuz, tek başınaydı belki yavrunuz ama birdenbire birçok çocuğun olduğu bir yere geldi ve bunlardan sorumlu olan tek bir öğretmen var. Haliyle o öğretmen doğru zamanda doğru çocuğumuzun ihtiyacını karşılayamayabilir. Kendini ihmal edildi hissedebilir bu dönemde yavrumuz. Ya da şöyledir, okula başladı çocuğumuz ama oyunları erkenden tüketti ve sıkıldı, gitmek istemiyor. Birçok sebep sayabiliriz bunlarla alakalı ve bizim için en kuvvetlisi de aslında şudur. Evde istediği zamanda kalkıyordu, televizyonu seyrediyordu, oyun oynuyordu, yatıyordu, yuvarlanıyordu. Ama artık şimdi başka bir şey başladı. Artık öğretmenin inisiyatifinde kurallar var. Yani çocuk oyun hamuruyla oynarken öğretmen dedi ki tamam hadi oyun hamurlarını kaldırın, şimdi hep beraber kitap okuma saatine, işte hep beraber yemekhaneye ineceğiz. Bakın ne oldu? Çocuk orada oyun oynamak isterken birdenbire öğretmen hadi bitti şimdi bu etkinlik dedi. Yani bu bizim için planlı etkinlikler çocuğun uyması gereken bir kurallar haline dönüştü. Dolayısıyla çocuk bu kurallara uyma zorunluluğundan sıkılmış olabilir ilk etapta. Bunlar normalleşinceye kadar geçen süredir. Şimdi biz bunu bir aya kadar belki normal kabul ederken bir aydan uzun süren ayrışma dönemi için sıkıntı oluşturur deriz ve bununla ilgili bir uzman desteği alınmasında fayda var deriz.
Diğer çocuklar güle oynaya giderken benim çocuk salya sümük kendini yerlere atıyor. Kreşte vedalaşmamız saatler sürüyor. Yanında kalmalı mıyım, gitmeli miyim?
Ayrışma sürecinde bir sorun var demek ki. Burada okulun desteğini alarak aslında kademeli olarak ayrışma tekniği dediğimiz bir yöntemi uygulamanızı isteyeceğiz.
Bu nedir? Önce siz yavrunuzla oynarken öğretmenin oyununuza dahil olması, sonra aşama aşama sizi oradan ayırırken öğretmenle o bağın sağlanması haliyle bir süre sonra belki odanın dışına çıkmanız. Bu kademeli ayrışma dediğimiz süreçtir. Yani annenin güveniyle beraber çocuk aslında o güven bayrağını öğretmenine teslim edecektir. Yine birine bağlılık devam edecek ama okuldaki o bağımsız hareket etme becerisiyle beraber daha da özgürleşecektir. Sadece şöyle bir durum var. İlk sizden ayrılışa tepki gösteriyor olabilir. İlk ayrılış zamanında biz bu tepkileri görürüz ama çocuk içeri girdikten sonra her şey süt liman, çok da güzel oyunlara da dalar eder ama sadece o ayrılış anında bir tepkidir. Buna bakmamız gerekiyor. Acaba o ağlama gün boyunca devam ediyor mu? Çocuğun kaygısı devam ediyor mu? Eğer böyle bir durum varsa henüz hazır olmayabilir belki yavrumuz. İlle de gitmesi gerek, yaşı geldi demeyin. Çocuğun hazır bulunuşluğu burada çok önemlidir.
Ayrılık kaygısı kız veya erkek çocukta farklılık gösterir mi?
Cinsiyete bağlı olarak aslında farklılık gösterdiğini zannetmiyoruz. Ama kardeş sırasına göre farklılık gösterdiği görülebilmekte aslında. Bu nedir? İlk çocuğumuza belki daha fazla ilgi gösterdik, daha fazla ilgilendik, sorunlarına çözüm ürettik. Dolayısıyla hep bizi yanında olmamızı istedi. Ama bu arada küçük çocuk kendi kendini geliştirdi. Ya problem durumlara, sıkıntıda olduğu zaman abisinin nasıl çözüm ürettiğini gördü ve kendini bunları taklit ederek rahatlatma yolunu seçti. Dolayısıyla biraz daha özgür oldu. Bize olan bağlılığı belki de azaldı. O yüzden cinsiyete göre değil ama kardeş sırasına göre belki farklılık gösterdiğinden bahsedebiliriz.